Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Anlatımın temel nitelikleri videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde ne işleyeceğiz? Anlatımın temel nitelikleri üzerinde duracağız. Başlıklarımız özlülük yani yoğunluk, yalınlık yani sadelik, duruluk, akıcılık, açıklık, sürükleyicilik, özgünlük, etkileyicilik, doğallık yani içtenlik, tutarlılık, inandırıcılık, kalıcılık, çağdaşlık, evrensellik ve ulusallık kavramları üzerinde duracağız. Öncelikle özgünlükle başlıyoruz. Özgünlük diğer bir ifadeyle yoğunluk. Az sözle çok şey anlatmaktır. Yani anlatımında, anlatımda yoğunluk ve derinlik vardır. Bunun en güzel örnekleri atasözleri ve özdeyiştir. Çünkü bir atasözü bir cümle ile bir cümle söylendiğinde onun altından derin manalar vardır. Yani yoğun bir anlam ifade etmektir. Kısacası özlülük az sözle çok şey anlatmaktır. Yalınlık diğer bir ifadeyle sadelik anlatımın süssüz, sade ve gösterişsiz olmasıdır. Yalın olan metinler kolay anlaşılır ve söz sanatları ölçülü kullanılır. Yani kullanılmaz demek yanlış olur. Söz sanatları vardır ama böyle aman aman işte aşırı e, yoğunluğu olan işte karmaşık söz sanatlarına yer verilmez. Yani anlatım süssüz, sade ve gösterişsiz bir şekilde ele e, alınır. E, yalınlığın kullanıldığı metinler daha çok bilimsel ve öğretici türdeki metinlerde sıklıkla kullanılır. Duruluğa gelince gereksiz sözcük yoktur. Durulukta gereksiz sözcüklere, gereksiz ifadelere yer verilmez. Bu anlamda eş anlamlı sözcükleri kullanmak duruluğa aykırıdır. Örneğin <clears throat> pardon, sağlık, sıhhat, mesela yaşlı, ihtiyar gibi sözcükleri aynı cümle içerisinde kullanmak duruluk ilkesine aykırıdır. Akıcılık, akıcılık ise kolay okunur, rahat anlaşılır olmasıdır. Bu anlamda telaffuzu kolay kelimelere, daha kolay ifade, anlaşılan, ifade edilen e, sözcüklere yer verilir. Akıcılık ile sürükleyicilik genelde birbiriyle karıştırılır. Sürükleyicilikte e, merak ve ilginin kaybolmaması vardır. Kısacası arkadaşlar ak- akıcılık biraz kolay okunması, cümlelerin rahat şekilde ifade edilmesidir. Sürükleyicilik ise konuyla ilgilidir. Yani bazen kitabı elimize aldığımızda sonunu merak ederiz. Okuruz ya, konunun bizi sarması şeklindedir.
Açıklık ise aynı şeyi anlama, anlamı bilinmeyen kelimeler çok azdır. Yani tabi burası ucu açık bir ifade. Anlamı bilinmeyen derken kime göre bilinmiyor? Herkesin bildiği kelime aynı değil. Ee, açıklıkta şu vardır. Okuduğun bir cümleyi e, her okuduğunda farklı farklı anlamlar çıkarıyorsan bu açıklığa aykırıdır. Yani farklı yargı çıkarmama durumudur. E, net bir şekilde mesajının anlaşılmasıdır. Özellikle akıcılık ve sürükleyiciliği karıştırmamak gerekir. Özgünlük. Özgünlük ise orijinallik, yani kendine has, taklit olmayan, bir başkasına benzemeyen anlamında kullanılır. Ee, özgün eserler her zaman dikkat çekmiştir ve ön planda yer almıştır. Yani bir şairi, bir yazarı değerli kıl-, değerli kılan nedir? Onun özgün olmasıdır. Bir başkasına benzememesi, kendi tarzını oluşturmasıdır. Özgünlük bu anlamda orijinallik, kendine has, taklit olmayan. Etkileyicilik ise bazen okuduğumuz bir kitap bizi e, tesiri altına alır, etkisi altına alır ve bizim duygu ve düşünce dünyamıza etki eder, yani değiştirir ya da ondan etkileniriz. Kısacası etkileyicilik okuyucuyu tesiri altına alma, duygu ve düşünceyi etkileme anlamında ifade edilir. Doğallık ise doğal, samimi, içten, yani özenti yoktur. Yapmacığa yer verilmemesine doğallık, yani diğer bir ifadeyle içtenlik diyoruz. Tutarlılık, sözün arkasında durma, çelişkinin olmaması. Bir paragrafta, bir metinde, bir cümlede e, söylediğinin e, tam tersi ifadelere yer vermesi tutarlılığa aykırıdır. Yani söylediklerinin, e, söyledikleri, söylediği cümle içerisinde kesinlik ve aynı cümle içerisinde hem kesinlik hem ihtimale yer vermesi bu tutarlılığa aykırıdır. Ya da bir konu hakkında iki farklı görüşü savunması, e, doğru dediğine iki satır sonra iki cümle sonra yanlış demesi tutarlılık ilkesine aykırıdır. İnandırıcılık ise mantık kuralları içerisinde, akıl ve mantık kuralları içerisinde yer alıyorsa inandırıcılık. Tabii ki bu mantık kurallarına aykırı olan ifadeler inandırıcılıkla bağdaşmaz. Kalıcılık ise geçerliliğini sürdürme. Bu anlamda Türk ve dünya klasiklerini düşündüğümüzde farklı farklı dönemlerde varlığını sürdürmüştür. Bizden önceki dönemde okundu, şu an okuyor, bundan sonra da okunacaktır bu tarz eserler. Bunlar artık kalıcı olmuştur. Farklı farklı dönemlerde geçerliliğini sürdürmeye devam etmektedir.
Çağdaş, çağdaşlık ise çağın şartlarına uygun olması, modern olması anlamında. Evrensellik bütün insanlıkla, herkesle ilgili olmasıdır. Sadece bizimle ilgili olduğunda ya da bir milletle ilgili olduğunda bu sefer ne olacak? Ulusallık olacak. Peki özetle arkadaşlar ne anlattık? Üzerinde durduğumuz kavramlarımız nelerdi? Yani anlatımın temel nitelikleri dediğimiz özlülük, az sözle çok şey anlatmak, yalınlık, sade, süssüz, duruluk, gereksiz ifadelere, sözcüklere yer vermemek, akıcılık, pürüzsüz oku- okuması, anlaması, daha doğrusu okumayı, anlamayı engelleyen ifadelerin çok olmaması, rahat bir şekilde okunması, açıklık, mesajının net bir şekilde anlaşılması, sürükleyicilik, konunun seni sarması, e, kitabın sonunu merak etmek anlamında, özgünlük, bir başkasına benzememek, etkileyicilik, kitabın okuyucuyu tesir altına alması, etkilemesi, onun fikirlerine tesir etmesi, doğallık, doğal, samimi, içten, tutarlılık, söylediklerinin arkasında olması, inandırıcılık, akıl ve mantık kuralları içerisinde olması, kalıcılık, bir eserin e, farklı dönemlerde de ilgi görmesi, varlığını koruması, sürdürmesi, çağdaşlık, çağın şartlarına uygun olması, evrensellik, herkesle, tüm dünyayla, bütün insanlıkla ilgili, ulusallık ise bir ulusta, bir milletle ilgili olmasıdır. Başka bir videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.